İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 26 Aralık 2023 5'i 19 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Habere geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız memnun olurum. Nokta dahi yorum yaparsanız daha daha memnun olurum diyeyim ve hemen habere geçelim arkadaşlar. Bakın Aksa Akrilik Kimya Sanayi, bununla ilgili geçen haftalarda da video yaptım arkadaşlar. Belki dikkat ettiniz, belki dikkat etmeniz. Neden anlatıyorum bunu özellikle? Yani ben anlatayım. Bu pay alım bildirimi arkadaşlar, bu alan arkadaş Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ alan arkadaş çaktırmadan ufak ufak topluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bu 4-5 tane firma bu şekilde. Bunlardan bir tanesi Enka, bir tanesi arkadaşlar bu Aksa, bir tane daha var. Diğerini hatırlayamadım arkadaşlar. İleriki videolarda tekrar bunu anlatacağım. Hatta bununla ilgili videom vardı. 3-4 tane şirket bu şekilde alıyor diye. Hafta sonu yayınladım, izleyebilirsiniz. Hemen anlatalım. 26 Aralık 2023 tarihinde Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ payları ilgili olarak 81 lira 95 kuruş ve 81 lira 20 TL fiyat aralığından 207.000 TL toplam nominal tutar. Yani 207.000 lot demek arkadaşlar. Bakın Türk lirası olarak algılamayın bunu. 207.000 lot hissesi alışı yaptım diyor. Kim diyor? Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ sermayesindeki paylarım, oyaklarım 26 Aralık 2023 tarihi itibariyle %22,16 169 diyelim. %22,17 diyelim. Diyen kim arkadaşlar? Emniyet Ticaret ve Sanayi AŞ İzer Lodrik arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkanı. Tekrar söylüyorum, bu arkadaşlar daha önce de alıyordu. Bakın almaya devam ediyorlar, haberiniz olsun. Diğerini de hatırladım arkadaşlar. MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Quick Sigorta alıyor. Ondan sonra Enka'yı arkadaşlar kim alıyordu onu unuttum yine. Bir dal Mehmet Tarhan mıydı, öyle bir şeydi arkadaşlar. Burayı da İzer Lodrik alıyor, onu söyleyelim. Şirketteki hissesi arkadaşlar 71 milyon 773 bin adet çıktı. Daha önce %22.10'u vardı şirkette, şu anda %22.16 olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakın bu şirketleri takip edin. Bunlar babasının hayrını almazlar arkadaşlar. Onu da özellikle söyleyeyim. Tabii bu yarın çıkacak öbürsü gün çıkacak anlamı gelmiyor arkadaşlar. Eğer bu arkadaşların ortalaması yüksekse, yani çok yüksek değilse mutlaka ileride bir yerde hızlı bir şekilde artar ama bu hemen yarın olacağı anlamına gelmiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.